Evet arkadaşlar, Beren kuluçka makinesi yüz otuzluk e, makinamızın panel kullanımından bahsedeceğim. Öncelikle işaretlerden bahsedeyim. Şu gördüğünüz ateş iç sıcaklığını dengeliyor. Biliyorsunuz bizim bu makinemizde sıcaklığı kendisi otomatik ayarlıyor. Nem konusunda biz düşme ya da yükselme olursa yardımcı oluyoruz. Düşme olursa şununla birkaç damla belirtilen bir delik var. Oradan damlatıyoruz. Eğer çok yükselirse de hafifçe kapağını aralıyoruz. Çok hafif bir şekilde. Tam istediğimiz ısı, neme gelene kadar. Sol taraf sıcaklık. Tavuk olduğu için şu an içerisinde tavuk yumurtası otuz yedi virgül yedi ile otuz sekiz virgül iki arasında olması gerekiyor. Bizim değerimiz güzel, hep böyle. Ee, ve nemi de elli beş ile altmış arası olması gerekiyor. Ee, bu sıcaklığa dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şu an biraz yüksek. Ben düşüreceğim onu hemen. Bu sıcaklığı ayarlıyor. Yanıp sönüyorsa ya da uzun süre yanıyorsa bundan endişelenmeyin. Şu an yanıp sönmesi ayarlamaya çalıştığı anlamına gelir sıcaklığı. Çevirme işareti gördüğünüz adı üstünde çevirme. Ortalama doksan dakika ya da yüz yirmi dakika arası tavukların yumurtalarının çevrilmesi gerekiyor. Yanıp sönüyorsa şu an o çevirme işlemini yaptığı anlamına gelir. Ünlem işareti bir sıkıntı olduğu anlamına gelir. Hemen bir kontrolde bulunmanız lazım. Ya sıcaklığınız çok artıp düşmüştür ya neminiz çok artıp düşmüştür. Buna dikkat edin. Ee, ışık, şurada bir led yazıyor, görüyorsunuz. Buraya yumurtanızı koyuyorsunuz belirli bir gün sonra döllü mü dölsüz mü olduğunu öğrenmek için. Buradaki ışığa bastığınızda yeşil renkte şöyle bir ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Buraya yumurtayı koyduğunuzda içerisi döllü ya da dölsüz olup olmadığına göre önceden de tahmin edip çıkarabiliyorsunuz içerisinden. Bu bunun için var. Ee, artı eksi de zaten setle sıcaklığa getirip artı eksi ayarlayabilirsiniz. Setle neme getirip artı eksi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Burası da karbondioksit çıkışı. C O iki yazıyor. E, biliyorsunuz karbondioksit çıkmazsa kesinlikle yumurta içerisinde gelişim gösteremez yumurtalar, civcivler. Evet, sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı oluruz arkadaşlar. Herkesin kuluçka makinesi hayırlı olsun. Bereketli, bol çıkımlı e, sezon dileriz. Kolaylıklar dileriz.